İstanbul'dan güzel bir sabah. Kurşun arkasında, Sarayburnu'nda nasibimizi arayacağız. Bize rast gelsin, size de iyi seyirler.
Arkadaşlar merhaba, gene Sarayburnu'ndayız. Palamut avındayız. Çingenemizi ilk atışta aldık.
Adam usta kardeşim, daha ilk atış. Bismillah attı yapıştırdı. Tebrikler Nihat Bey.
Teşekkür ederim abi.
Çok, çok güzel bir balık geliyor.
Selamünaleyküm herkese. Selçuk abiyle Sarayburnu'nda palamut avındayız. Çok hızlı olmasa da tek tük palamutlar geliyor. Boylar çok güzel, hepsi kiloluk. Herkese rastgele.
Hadi bakalım. Tebrikler.
Teşekkürler.
Salih Selenli. Evet, ilk balığımızı aldık.
Salih nereden geliyorsun? Sen Sefaköy'den, maşallah sana.
Sefaköy'den geliyorum. Evet.
Bu ne abi?
Kilona göre tut, kilona göre.
Söyle.
Boyuna göre.
Aslan parçası aldı yine balığı.
Evet. Selamünaleyküm. Selçuk abi kaldırdı balığı sudan.
Nereden geliyorsun Rafet sen?
Bağcılardan geliyorum.
Aa, Bağcılar'dan, helal olsun sana.
Bağcılardan geliyorum. Üçüncü balığımı aldım. Çok şükür.
Bravo. Daha biz sıfırdayız. Yani ben hiç balık alamadım.
Herkese rastgele.
3-0 önde Rafet. Hakan sen aldın mı?
Gitmiyorum lan işe.
Ha? Arkadaş işe gidecekti. Boykot ediyor, gitmiyor. Kurşun ağırlığını da değiştireceğim. 175 takmıştım. Kurşun ağırlığı önemli. Çok ağır takıyorsunuz. Dipten geliyor. Buranın ağırlığını seçmek lazım. Sarı kanat çinekop lüfer avlarında Boğaz'da 200-250 gramla atıyoruz. Çünkü orada dipten gelmesi lazım. Buradaysa palamut var. Buradaki palamut biraz daha farklı oluyor. Burada da biraz yüksekten gelmesi lazım. Aslında jigle de av yapılabilir burada. Çok moralim bozuk. Herkes balık aldı. Bir tek ben alamadım. Çok uğraşıyorum. Maket değiştiriyorum. Onu yapıyorum. Bazen balıkçılıkta böyle her şeyi uygularsınız. Ama kısmetiniz olmazsa hiçbir şey yapamazsınız. Yine de gayret edeceğim. Biraz daha atacağım. En değerli gördüğüm bir maketi taktım. Bunu reklam olarak görmeyin. Çünkü bu stokta da olmayan bir ürün. Fishus'un Swarovski taşlı. Kırmızı kafa. Çinekop'ta hasta buna ama palamut gelir mi bilmiyorum. Swarovski taşlı gözü var. Bakalım deneyeceğiz. Gayret edeceğiz. Biraz daha gayret belki alırız.
Olmadı mı olmuyor. Biraz dinlenelim. Evet. Kamış ve makinemizi Rafet kardeşimize test ettiriyoruz. Daiwa'nın makinesi ve Daiwa Power Mesh.
Evet. İnşallah bir de palamut <laughs> balık da gelirse
Bakalım balık da gelecek mi? Bir de balık da gelirse var ya.
çok güzel olur. Makine kamış uyumu güzel. Hafif. Kaç santim sarıyor abi bunu?
94 civarı.
Güzel. Güzel. Çok rahat, kurşun yokmuş gibi geliyor.
Cesaretin varsa bir atış yap.
Atmayayım ben abi.
At ya.
Ben atmayayım abi.
<coughs> Parmaklığın mı yok?
Çok şiddetli çıkışlarım çok şiddetli. Bu şey şoku patlatırım abi.
Allah Allah.
Ben atmayayım, evet. <laughs> Biliyor arkadaşlar beni. İlk çıkışım ben tek parmak tutamıyorum zaten.
İyi sen.
3 parmak tutuyorum.
He. İki parmak Cenan biliyorum da sen üç parmak.
3 parmak tutuyorum ben. 3 parmak.
Bu motorcular hep arızalı yani. <laughs>
Biraz öyle. Çok şiddetli çıktığım için şok patlıyor direkt.
Evet.
O yüzden emanet, ben hiç atmıyorum.
Tamam.
Ne bu?
Palamut diye bekliyorduk ama sarı kanat geldi. Hızlı sarımla.
Basıyor oradan abi.
Çok güzel bir sarı kanat. Bekledik bekledik, en güzel balığı aldık. Çünkü benim yakaladığım balık en güzel balık, en büyük balık, en iyi balık. Herkese tavsiye, balıkçılık yapmayın. Çok yorucu. Belki 100-150 atış yaptım. Bir tane balığım var. Dün bu saate kadar 3 tane, 5 tane balık almıştık. Ama bugün sadece bir tane balık var. Kısmete de razı olmak lazım. Ama hiçbir zaman gayretten vazgeçmemek lazım. Çünkü çok gayret edip muhakkak sonuca ulaşırsınız. Bugün çok yoruldum. Sadece bir balığım var. Ama olsun, mücadele ettik, olta attık. Burada kim var? Yanımızda ta Kayseri'den gelmiş. İsim neydi birader?
Mehmet.
Mehmet Bey. Kayseri'nin neresinden geliyor Mehmet Bey?
Kayseri merkezden geliyor.
Merkezden geliyorsun.
Evet.
Ne için geldin? Bir ziyaret falan mı?
Çocuğu ziyareti geldik. Evet.
Burada diyorsun kurşun arkasını gördüm.
İşte bir deneyelim.
Bizim YouTube videolarından mı gördün Mehmet?
Evet. Doğrudur. Doğrudur, evet. Sizi çok her gün seyrediyordum sabahlara kadar.
Şimdi Mehmet Bey'in, Kayserili Mehmet Bey'in atışını izleyeceğiz.
Duasını da yapıyor. Besmelesini de çekti. Süper bir mesafeye attı. Şimdi ipini dibe indiriyor. Solak herhalde.
Evet, evet.
Solaksın değil mi? Solaklar ters taraftan atar. Evet. Bugünlük videoyu burada sonlandıracağım. Çok yoruldum. Çok da iyi keyif alamadım açıkçası. Bugün şanssız bir günümdü mü diyeyim artık. Ya da kısmetsiz miydim? Çok balık alamadım. Saat de şu anda kaç? Bakalım bir. Saat 11'e geliyor. Zayıf yani. Benim için zayıf. Gerçi alanlar da birer ikişer üçer en fazla. En fazla alan 3 tane balık aldı. Sarayburnu'ndaki bu üçüncü testimiz. Enteresan bir yer. Suyunu yakalamak için biraz daha burada vakit geçirmek lazım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Beğenen arkadaşlardan ricamız, izleyen arkadaşlardan en önemli ricamız yorum yapsınlar. Ve aynı zamanda kanala abone olsunlar. Herkese şimdiden selamlar. Herkese selamlar. İstanbul'dayız. İstanbul'da kurşun arkasına devam ediyoruz. Güzel bir sonbaharla kış arası bir hava var. Aşiyan'da bugün şeyden sonra, Sarayburnu'ndan sonra yeniden kurşun arkasına. Ama burada biraz daha ağır kurşun atıyoruz. Bakalım kısmetimize neler gelecek. Şimdi ön telefondan devam edelim. Evet, balığı aldım. Çıkarabilirsek düşürmeden, kimseye takılmadan. Hop. Gördüğünüz, çıkarırken oltadan çıktı. Evet, güzel bir balık. Yani biraz önce düşse kurtulacak. Biraz geç kaldı. Arkadaşlar, kurşun arkası boğaz avcılığında elinizdeki malzeme çok sağlam olması gerekiyor. Yoksa burada ağır kurşun, denizin akıntısı, bir de balığın gücü. Evet, Sofi çıkıyor balıkta. Aferin. Sofi, o kameraya da göster. Evet, ben de aldım. Açıkta 2-3 tur sardıktan sonra balık biniyor ve güzel hissettiriyor kendini öyle. Hani balığı hissediyorum, hissetmiyorum diye bir şey yok. Bayağı bir zorluyor. Hop. Evet. Burada kurtuluyor. <laughs> Beni uğraştırmıyor direkt.
Direkt hemen kovaya. Atış yaparken tam önünüze düşürmeye çalışın. Çünkü sağa sola düşürseniz diğer arkadaşlarla takılabilirsiniz. Çünkü mesafe çok yakın. Tabii ağırlıklar senkronize olursa, ben diyelim ki 225 gram atıyorum, öbürü 150 gram atarsa akıntıdan gelip beni alabilir. Çinekop, sarı kanat, lüfer avlarında mümkün olduğu kadar ağır gram, ne kadar çabuk dibe inerseniz dipten birkaç sarımla birlikte oltanıza balık geliyor. Bak şimdi attım. 2-3 sarım yaptım. Tak üstünde. Çünkü ağır kurşunum çok havalandırmıyor. Açıkta alıyorum ben. Hafif kurşunu olsa bu havada kaldığı için biraz zor inecek ve balığı zor alacak. Makineler sağlam olacak, kamışlar sağlam olacak. Çünkü ağır gram kurşun atıyoruz. Bakın nasıl zorluyor. Çünkü uzak mesafeden geliyor. Akıntı var. Balık orada daha güçlü sizden. Küçücük balık bile olsa bu mesafelerde hop tak. Evet. Balığımızı aldık. Çıkardık. Evet. Balık burada. Evet. Atıyorum. Hadi bismillah. Atarken dümdüz bak. Biri de beraberiz sanki ya. Ah, aldım balığı. Ama yine sanki biri benim oltamın üstünde olabilir. Evet. Biri de var. Veya takım var üzerinde. Güzel balık. Biraz daha iyi deminkilere göre. Neredeyse lüfer olacak. Yakışıklı bir balık. Bunun ağzı komple diş. Eğer hani yakalarsanız yemli veya vesaire ağzına elinizi getirmeyin. Kestiği zaman yara uzun süre kapanmaz. Tekrar bir atış yapacağız şimdi. Umarım bizi almazlar. Çok yakın ağ atıyorlar. Bu hiç doğru bir şey değil. Derinlik kurtarıyor ya. Derinlik sahile ağ mı atılır kardeşim? Herhalde beni aldılar ha. Evet, beni aldılar tahminim. Orada ne takılabilir ki işte? Ağa takıldı. Evet, bu da yaşanabilecek en kötü aksiliklerden biri. Açıkta onların halatına takıldı. Kurtardı ama takım gitti. Halat bırakıyorlar aşağıya. Bizim balıkçılığımızı da bitiriyorlar böylelikle. Tekrar devam edeceğiz ama kötü oldu yani. Onların halatlarına takıldık.
Şimdi yeniden takım yapacağım.
Attı mı lan, çekiyor mu?
Şimdi bu sefer bizim özel yapım bir metal kaşıklarımız var. Pahalı bir şey gitmesin diye bu kaşıktan atacağım. Maketlere göre maliyeti çok daha düşük. Ama biz ona biraz da şey yaptık. Mirafile mi diyorlar? Takviye yaptık. Fosforlu yaptık. Şöyle kurşunu göstereyim. 250 gram takacağım. Çünkü dipten gelirken alıyor balık. 215 gram bana hafif geldi. Şu Urfa aparatı çok önemli bir aparat. Kurşunu çıkartıyorum. Seri bir kurşun değiştirmek için de çok iyi. Tabi bu arada kurşunda çapak olmaması lazım. Teli iyice sıkıp üzerine makaronunu kapattık. Şu anda ne var? 250 gram var. Bakalım balık alacak mı almayacak mı? Bakalım, aynı sistem. 1, 2, 3 kalkış yaptık. Yavaşladık. Ağacı da gitti. O ağ balığı bayağı bir dağıttı. Ama aşağısı kıraça dolu, canavarlar buralarda demek. Kaşıkların üzerinde hologram yaptırdık. Hologramlı bir kaşık. İğne de çok kaliteli bir iğne.
Ver alayım başkanım, ver, elim pis zaten, getir.
Rastgele herkese.
Elimi zaten sürdüm.
Evet, aldı balığı. Hayda, yok. Balığı almadık. Bu ne? O halat. Yine takıldı. Halat var dipte. Kaşık takıldı gitti. Koptu. Lütfü kardeşim, tebrik ederim. Çok iyi balık almışsın.
Teşekkürler abicim.
Şöyle balıklarını bir görelim mi? Nasıl balık?
Tabii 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 buyur abi.
Dün 4'ten beri balıktaydın.
Evet. Galata'ya uğradım.
Tur bindirdin.
Galata'ya bindik, oradan da buraya.
Evet. Yaklaşık burada bir 10 kilo balık var. Balıklar iri. Ama burada bir de sürpriz var. Şunu bunların üzerine koyabilir misin şöyle? Bu da bir de baba torik var. Ne ağlardan kurtulmuş, her yerden kurtulmuş. Ama bu canavardan kurtulamamış.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Tebrik ederiz.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Hadi biz de oltaya devam, ava devam. 250 gram da suya düşünce gülle gibi. Güm. Yine güzel balık.
Gidip geliyor musun?
Balık epeyce kesti. İnsanlar da dağıldı. Biraz da biz de rahatladık. Boş merada olta atmanın keyfini yaşayacağız. Önce açığa atacağım. Sonra zorlayacağız bakalım. Bismillah. Balıkçılıkta hem İstanbul Boğazı'nın keyfini yapıyoruz. Yani buranın ayrı bir değeri var. Tüm dünyanın gözü bu değerli yerde. Bir de tüm balıkların geçiş yolu burası. Eskiden kılıç balıklar, orkinozlar da bu güzergahı kullanıyorlardı ama tabii köprülerin yapımı, Boğaz Köprüsü'nün yapımı çok eski 80'li yıllarda Independe diye bir tanker yanmıştı. Onun tarrakası, köprüler yapılırken kazık çakılması vesaire balıkların bir kısmının göç yolunu değiştirmiş olabilir. Çünkü çok eski videolarda var, İstanbul Boğazı'nda orkinoz kılıç yakalıyorlar. Şu anda yok. Demek ki hayvanın göç yolu doğal olmayan yollarla değiştirilmiş. Balığı aldık ama bu nasıl balık ya? Herhalde bu iskorpit. Çok eğri balık oltayı. Ve balık ama var ya, yanağından bir yerinden yakalandı. Ben dedim herhalde çok büyük balık getiriyorum.
Yani iri. Neyse onu o açıktan almak da büyük marifet.
Evet. Tabii çok açıktan geliyor. Balığımız böyle.
Onlar bedava veriyor.
Balığımızı aldık. Güzel balıklar.
Evet, bugün balıklar.
Herkese selamlar. İstanbul Boğazı'nda çok güzel bir av günü oldu. Yaklaşık 15-20 tane balık aldık. Bakalım kaç tane olduğunu. Bunlar iri sarı kanatlar şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Daiwa Power Mash'te 250 gramla çalıştım çoğu zaman. Kaşık attım, maket attım. Çok keyifli bir avdı. Size iyi seyirler, bizlere de rast gelsin. Appom, ellerine sağlık.
Canımsın her zaman.
<laughs> Hem tut, hem pişir, hem de yedir.
Sen iste yeter. Her şey abi. Her türlü hizmet var.
Ama bugün intikam zamanı değil mi?
Ya onların dişlerini sökeceğim, dişlerine.
He, ne yaptılar sana?
<laughs> Abi parmağımı yediler abi. <laughs> Parmağımı yediler.
Uf mu oldu parmağı?
Aynen.
Kaç dikiş var?
4 tane dikiş atıldı.
4 dikiş var.
Aynen. Kovanın içinde ya. Kovanın içinde elimi yıkamak için soktum.
Evet.
Hop yapıştı hemen elime.
Elini.
Evet. 4 tane dikiş atıldı.
Evet. Ama şimdi o dişli olan şu en pişmiş olan onu biraz sonra evet, yiyecek.
<laughs> Aynen, aynen onu orada pişiriyor ama.
Pişmemişleri de burada böyle.
Ben 3 tane yedim abi. Üçü daha da yemeyeceğim.
Ben bir tane yedim.
Abi sen boş
Ben de bir tane.
Nasıl bir tane?
ver.
İki tane olsun.
Daha var abi pişmeyen balık var.
Tarabya'dayız. Hepinize günaydın. Bugün 16 Aralık 2024. 2024'ün belki de son balıklarını tutuyoruz. Çinekop akıp yürüyor. Yani buradan Marmara, Marmara'dan da artık Ege, Akdeniz gidecek. Şimdi oltamızın başına geçiyorum. Köstek misinamız yıprandı biraz. Devamlı at çekten. 0.26 tercih ediyorum. Çünkü balıklar ince, çok kalın balık yok burada. Şöyle balıklardan da göstereceğim şimdi size. Sarı kanat yani çok da kötü değil. Aslında balık var ama biraz açıkta. Balık sürekli sabah erken saatlerde yakında oluyor. İlerleyen saatlerde de aşağı doğru gidiyor. Balığı aldık açıkta. Ağzından da yarım istavrit çıktı bu ufacık çinekopta. Bunu tabi salacağız. Küçük bu. Böyle küçük boyları salıyoruz. Daha büyüğünü bekliyoruz. Hadi güle güle. Hava değişti. Yağmur başladı. Ama yine attığımız gibi aldık balığı. Evet. Balıkçılık böyle bir tutku. Bu havada da görüyorsunuz insanlar gelip oltalarını atıyor. Kar, yağmur fark etmiyor balıkçı için. Açığa attım. Açıkta güm diye bindi. İşte balığın mesafesi değişiyor. Bazen açık, bazen yakın. Ama su itine döndük. Bizim oralarda öyle derler. Çinekop balığının dişleri çok keskin. Yine elinizle çıkartmaya çalışmayın. Parmağınızı ham diye yutar.
Nusret Bey ilk balığını aldı.
Evet, Boğaz'da Norveç'ten sonra Boğaz'da bir tane çinakopu çektik.
Şöyle yaklaştır.
Gerçi Norveç'in yerini tutmuyor. Orada çektiğim 5-10 kiloluk balıklardan sonra bu bana çok hafif geldi. Çok küçük bir balık ama buranın en lezzetli balığı.
Sultanların, padişahların balığı diye geçiyor.
Evet.
Hadi bakalım. İsmet Bey ile Mera'da tanıştık, selamlaştık.
Evet.
Roder Daiichi'yi verdik.
Teşekkür ederim.
Bakalım çalışacak. Balık alınca da buradan gösterecek.
Çalışacağız görelim.
Rast gelsin bakalım.
İnşallah tabii ki. Tabii tabii tabii.
Torun sen de bir dene. Ona daha önce vermiştik. O da taktı oltasına. Şimdi o da çalışacak bakalım.
Biz şimdi Roder Daiichi'nin denemesini yapacağız. Bakalım çalışacak mı?
Burada Sarıyer'den gelmiş genç delikanlılar var. Muhammed Bey'e de bir tane Roder Daiichi veriyorum.
Teşekkür ederim abi.
Arkadaşlarla kullanın. Balık yakalayınca kameraya gösteririz.
Tamamdır abi. Tamamdır abi. Teşekkür ederim. Şimdi takıyorum abi.
Tamam, tak onu. Orta iğneyi sök. Onların Japon iğnesi, Daiichi'nin iğnesi. Çok güzel. Deneyin bakalım.
Tamamdır abi.
Şimdi ben de bir tane takacağım. Sabah gün ışığından önce limonla çalıştım. Güneş doğdu. Bunlarda orta iğneyi sökmeniz gerekiyor. Orta iğneyi sökmezseniz ana kösteğe dolaşıyor. Çok keskin iğneleri var. Bunlar İstoç 3. Ada numara 148. Lima balıkçılıkta bulabilirsiniz. Şimdi orta iğneyi sökeceğiz buradan. Bunu şimdi cebime koyuyorum. Bunda Japon iğne var Daiichi'nin.
Ama evet.
Bu iğnelerin şeyleri çok değerli yani, paketleri falan.
Hı hı.
Sabah suyu limonla çalıştım. Bu Roder Daiichi'nin limonu yok. Başka bir markanındı bu limon. Şimdi onu çıkarttım. Paketimizi taktık. Gel birader, sana da bir tane hediye edeyim. Beraber misiniz?
Beraberiz abi.
Gel sana da bir tane hediye edelim. Ufuk Bey'e de bir tane Daiichi hediye ediyoruz. Kullan bakalım Ufuk. Orta iğneyi çıkar. Roder Daiichi ile şimdi Tarabya'da çalışacağız.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Evet, Bekir kardeşime de Roder Daiichi.
Teşekkür ederim.
Bakalım balık alırsa o da balığıyla çıkacak. Orta iğneyi sök.
Rastgele. Tamam.
Bunda üst seviye iğneler var. Japon iğneler var. Evet. İkinci atış 2-1. Hemen balığı aldı. Açık mesafedeydi balık. Tabii sesleri duyar gibiyim. Balık bol olunca ne atsan geliyor diyebilirsiniz. O da olabilir, değerlendirilebilir ama ekonomik bir maket bu. Çok pahalı değil. Çok da üzerinde çok kıymetli iğneler var. Belki çaparıya bile gelebilir şu anda balık. Ama neticede bu makette ekonomik bir boy ve çalışıyor. Çok da değerli iğneleri var. Sarı kanat yani. Ha. Evet.
Evet. Taktık Daiichi paketi. Balığımızı aldık. Üçüncü atış, ikinci balık. Balığımız çok fazla ama bununla şimdi çalışmaya başladım. Balık çok açıkta. İnsanlara takılmasını da istemiyorum.
Roder'le balığı kandırmayı başardık. Çok güzel çalışıyor.
Dördüncü atış, üçüncü balık. Bu arada
Benimki ufak geldi. Büyük.
evet.
Evet.
Ben açığa attım.
Ben bu ilk balığımı salacağım ama bunu.
İri, iri, iri salonu.
Tamam.
Evet, Bekir Bey de aldı. Bekir değil mi yani?
Bekir.
Bekir kardeşim de aldı. Ben açıktan aldım. Çok güzel yani.
Rastgele.
Bayağı yordu beni çok açıkta. İğneler de kaliteli olduğu için balığı da düşürmedi. Yoksa o kadar mesafeden düşürebilirdik balığı. Balığımız böyle. Roder Daiichi. Yapıyoruz bu sporu. Savaş Karaçam sana gelsin.
Evet, çalışıyor.
Evet. Bekir Bey Roder Daiichi ile aldı balığı. Tebrik ediyoruz.
Bak Bekir çekiyor numara, ne abi söylüyor.
Maşallah. Efsane zaten, buranın efsanesi kendisi. Roder Daiichi. Yapıyoruz bu sporu. Savaş Karaçam sen yat evde. Yapıyoruz bu sporu. Evet, bir gün sonunda Tarabya'daydık. Kurşun arkası yaptık. Roder Daiichi'yi denedik. Arkadaşlara da ikramda bulunduk. Çok harika balıklar aldık. Mağazamız İstoç 3. Ada numara 148. www.oltayagel.com'da online alışveriş mağazamız. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz. WhatsApp hattımız 0544 659 1045. Olta suda olanlara rast gelsin. İstanbul'dan herkese selamlar.